Merhaba sevgili balıklar. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün Ay Kova burcunda ve boşlukta ilerliyor. Enerjinizi biraz düşük hissedebilirsiniz. Ee, sosyal ortamlardan biraz geri çekilip kendi kabuğunuzda, e, olmak isteyeceğiniz bir gün olabilir. E, haftanın yorgunluğunu, e, atacağınız, e, bir tatili dört gözle bekliyor olabilirsiniz. Ancak, e, önümüzde, e, yapmanız gereken işler, sorumluluklar da sizi bekliyor olacak. Özellikle bugün maddi konularla ilgili bazı, e, yanlış anlaşılmalar, aksaklıklar söz konusu olabilir. Özellikle gün içerisinde yapacağınız harcamalarda, ödemelerde veya banka işlemlerinizde daha dikkatli olmanız gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah on bir yirmide Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Ee, küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs, e, ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar, e, ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. E, gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. E, özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.